Onlar kendilerini sanal alemin askerleri olarak tanımlıyor. Kurdukları internet sitesiyle sanal dünyada Türkiye'yi temsil ettiklerini söyleyen Türk hackerlar onlar. Kendilerini Ayyıldız Tim olarak tanımlayan grubun amacı Türkiye'ye yönelik her türlü saldırıyı önlemek. Peki Türkiye'ye kimler neden saldırıyor? Kendilerini neden Türkiye'nin sanal dünyadaki askerleri olarak görüyorlar? Sorularımızın yanıtını bize internet ortamında verebileceklerini söyleyen Ayyıldız Tim üyeleri yüz yüze görüşmeye yanaşmıyor. Nedeni güvenlik. Muhabir ekibi olarak internet ortamında uzun süre devam eden görüşmelerimizin sonunda Ayyıldız Tim'i ikna etmeyi başarıyor ve 4 kişilik yönetim kadrosuyla buluşuyoruz. Bugüne kadar kendilerini bir sır gibi gizleyen Ayyıldız Tim, muhabir ekibi için bozdukları kurallarından dolayı son derece tedirgin. Ayyıldız Tim, Türk ordusunu örnek aldıkları yapılanmalarında askeri komuta zinciri ve disipline büyük özen gösteriyor. Astın üstünden izin almadan hiçbir şey yapmaması temel kural.